Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Evet arkadaşlar, sizinle beraber intro nasıl yapılıyor videosunu çekeceğiz. Şimdi buralarda sizin istediğiniz gibi introlar olacak. Burada introlar gözüyorsunuz zaten. Burada Minecraft introsu var. Temple filan introsu var arkadaşlar. Ben hangisini seçeceğim? Şurada bir tane gözüme takıldı. Ben bunu yapmak istiyorum. Şunu tıkladım ben. Bunu yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir login yazacak ama burada yazmayacak. Başka sitelerden de girenler oluyor. O yüzden o sitelerde başka yazıyor. Ben buraya gireceğim şimdi. Şurada next yazıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir dakika. Evet. Şuraya tıklıyoruz. Kanalımızın adı. Usta. Uta yazıyorum hep arkadaşlar. Usta. Oyun. Yazalım biz. Sığmaz. Görüyorsunuz. Enter diyoruz. Buraya da usta oyuncu yazıyoruz arkadaşlar. Usta oyun yazdık arkadaşlar. Buraya da enter tıkladığınızda görüyorsunuz arkadaşlar. Usta oyuncu yazınız tam burada çıkıyor. Siz istediğiniz yere alabilirsiniz. Ben arkada kalmasını istiyorum. Şimdi model AK falan diyor arkadaşlar. Burada tamam, ben AK olsun diyorum. AK dedi keleş arkadaşlar. Şimdi videomuzu, intromuzu izleyelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz köşelerde. Intro güzel olmuş. Uzun. Çok güzel. Bu introları istemeyenler yeniden girelim bakalım. Çık diyelim. Yeniden girelim. Yeniden bu şekilde var. Mesela birisi şunu istedi. Biz de buna girelim. Buraya girelim. Bazılarında değişik değişik şeyler oluyor. Başka sitelerde sadece şunlar çıkıyor. Mesela şimdi burada ne yazıyor anlaşılmıyor zaten. Şuradaki hep o girdiğimiz yere basıyoruz. Next. Burayı siliyoruz. Usta yazalım biz buraya. Usta oyun. Usta oyun yazalım biz. Ay olmadı. Enter'a basmadık. Usta oyun. SC kalsın. Enter'a tıkladığımızda bakın arkadaşlar, şurası usta oyun oldu. Biz arkadaki blocking da sileceğiz. Usta yazacağız oraya da. Usta oyuncu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Ben şimdi enter dedim. Her yerde usta oyuncu yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Üstte usta oyuncu, altta usta oyuncu. Buradakini isterseniz mesela her şekilde değiştirebilirsiniz. Mesela YouTube yazabilirsiniz. Enter dediğinizde altta YouTube yazar. Evet arkadaşlar, ben YouTube yazdım. Buralarda usta oyun yazdım. Evet arkadaşlar, şimdi intromuzu izleyelim.
Hold up.
Intro güzel arkadaşlar. Intro böyle yapılıyor. Mesela bu introyu sevdiniz. Şuraya geleceksiniz arkadaşlar. Şurada Star Video Reddit yazacak. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada yükleme yeri gelecek. Burada şurada siz oraya saniye sanabilirsiniz ama orası dakika arkadaşlar. Mesela şu an benim introm iniyor. Evet arkadaşlar, böyle oluyor. Bu intro indikten sonra bir dosya açılıyor. O dosyaya tıklayıp içindekileri dışarı atıyorsunuz ve bir intronuz oluyor arkadaşlar. Bir de başka bir dosya indirmek istiyorsanız indirebilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadar. Başka intro videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.